Mucize kavramı Hicri 3. Yüzyılda siyer kitaplarına, tefsirlere, hadis kitaplarına girmiş bir kavram. Kur'an-ı Kerim'de bunun yerine ne geçiyor? Ayet. Ayet ne demek? Harikulade olaylar için kullanılıyor. Olağanüstü şeyler için kullanılıyor. Ayet işaret delil demek. İşaret delil. Allah'ın varlığına işaret delil. Kur'an'daki anlatımlar, tüm olağanüstülükler bu dünyanın kanunlarına uygun anlaşılmalıdır. Sünnetullah dediğimiz bu. Değil mi abi? Şimdi ben bunu havada bırakıyorsam bu yere düşmek zorunda. Niye? Yer çekim kuvveti var. Sünnetullah bu. Bunu peygamber de bıraksa yere düşecek. Ahmet de bıraksa yere düşecek. E peki mucizeleri nasıl anlayacağız? Yani bir asanın denizi yarması, değil mi? Bir ateşin insanı yakmaması. Bunları nasıl anlamamız lazım? Şimdi bunu nasıl anlayacağız biliyor musun? Bunu sünnetullah çerçevesinde anlayacağız. Mesela bir örnek verelim. Şu cep telefonunu düşünün. Ben bu cep telefonunu Yüksel abi bir şekilde 1000 yıl öncesine götürebilsem. Erol abi. 1000 yıl önceki adamın kamerasını çektim, görüntüsünü çektim, adama izlettim. Adam sana ne muamelesi yapar? O harika bir mucize gösteriyorsun adam yani. Adamın artık sen onun gözünde en üst makamdasın.
Ya sihirbaz diyeceksin.
Peki size soruyorum, bu cep telefonu sünnetullah dışında mı yapılmış?
Hayır.
Hayır. Yani Allah'ın kurallarına uygun yapılmış ama o adam mı ne yaptı? Acize düşürdü. Yani o adam için ne oldu? Mucize oldu. O zaman peygamberlerin kavimlerine gösterdiği her şeyi bu bağlamda düşünebiliriz. O zaman bunlar ileriyi inşa eden ufuk bilgiler olabilir Yüksel abi. Ama ne mantıkla? Sünnetullah'a uygun. Çünkü sünnetullah'a uygun olmasa abi, Hz. Musa'nın gidip Kızıldeniz'in kenarında beklemesine gerek var mı? İntihar gibi. Allah diyor ki Mısır'da çık, takip edileceksin. Sen de intihar gibi alıyorsun İsrailoğullarını, gidiyorsun denizin dibinde bekliyorsun. Ya bu tam bir intihar ya. Silahın yok, elinde okun yok, yayın yok. Ya Hz. Musa acaba bunu düşünemedi mi? Haşa. Bu nasıl bir mantık? Artı denizin yarılması için asayı denize vurmaya gerek var mı? Mucize ise bir döner, yolumuz açılmış, hadi gidelim arkadaşlar.
Yani bir fiil var. Eyyub'un iyileşmesi için Hazreti Eyyub'un ayağını toprağa vurmasına gerek var mı?
Yok, bir yandan
Demek ki bir sünnetullah var. Allah diyor bu kurallara uyun. Bu kurallar çerçevesinde bunu anlayın. Hazreti İsa ölüleri diriltiyordu. İncil'de bakıyorsun masajcı İsa diyorlar. Ya ölüleri nasıl diriltiyor? Nasıl bir uygulama yapıyor? Nasıl tıbbi bir uygulama yapıyor? Sonuçta hastanelerde yeniden canlandırma servisleri var değil mi? İlk 5-10 dakika, 20 dakika içerisinde ölen insanlara kalp masajı yapılarak tekrar canlandırılıyor. Ne? Allah'ın koyduğu kanunlara uygun davranarak ölüleri tekrar canlandırmış oluyorsun. Sünnetullah'a uygun yapıyorsun. İşte Hz. İsa'nın canlandırdığı insanlar genelde kendilerine yakın ve genç insanlar. Bunu niye göz ardı etmiyoruz? Ediyoruz. Yani Müslümanlar niye bunu kullanıp Hipokrat'tan önce bunları bulmadı? Bak ufuk bilgiyi vermiş. Belli bir süreye kadar mesela Avrupa'daki hastanelere ilk 20 dakikada giden, ölü olarak giden, solunum durmuş, kalp durmuş, %70'i kurtuluyor. Bir saat sonra giden de bu oran düşüyor tabii. Hani bunu bu ufuk bilgileri biz niye böyle okumadık da mucize okuduk yani.
doğru muamele yaparsa
İncil'de de var. Adam elinden tutuyor, kaldırıyor. 3-4 gün önce ölmüş, koku düşmüş. Mağaranın dışından bağırıyor, uyanıyor, geliyor. Ya niye böyle okuyorsun? <laughs> Ne gerek var? Ne faydası var?
İşte bir sünneti
Sen şahit misin abi? Bu olay senin için mucize mi? Seni acize mi düşürdü? Kemikleri etinden ayrılmış, topraktan çıkıyor, sana seninle konuşuyor. Ya Allah diyor orada berzah var, ölüler daha geri gelemez. E niye Allah'ı kendi yasasıyla çatıştırıyorsun? Sebep ne? Veya bunun bahanesi ne? Adam diyor ki ya Allah koyduğu kurallara mahkum değildir. Bu mahkum, bunu değiştirebilir.
değiştirebilir diyor.
Ben de diyorum ki Allah muradını gerçekleştirmek için koyduğu kuralları değiştirme zorunda değil.
Değiştirmem diyor zaten.
Bak değiştirmem diyor zaten. Yani Allah koyduğu kuralları değiştirmeden de muradını gerçekleştirmeye kadirdir. E kimin Rabbi daha güçlü oldu? Sıkıştığında kuralını değiştirenin Rabbi mi daha güçlü? Yoksa her durumda kuralını işleterek nebilerini kurtaran Rab mı daha güçlü? Hangi Resul daha iyi tebliğ yaptı abi? Sıkıştığında mucizeler gösteren bir Resul mü daha iyi tebliğ yapar? İnsanların iman etmesi noktasında. Yoksa sadece vahiy okuyan bir Resul mü daha iyi tebliğcidir?
Sadece vahiy
Şimdi sen ayı yardın, millet iman etti. Bende öyle bir şey yok. Senin gibi.
bitti, o konu bitti, o da bitti.
Ama ben sana vahiy ediyorum, vahiy anlatıyorum ve bana 100.000 kişi iman ediyor.
Evet.
Hangi Resul daha başarılı abi?
Elbette ki vahiy hayata
Ya bak görüyor musun?
Yani olağanüstülükler yaparak insanları imana getiren Resul'den ise hiçbir olağanüstülük göstermeyerek sözleriyle, eylemiyle, ahlakıyla insanları imana getiren Resul çok daha makbuldür, çok daha üstündür. Biz tam tersini anladık. Peygamberin elinden su çıkmasını üstünlük olarak anlattık. Namaz kılan peygamberin önünden geçen çocuğun felç olmasını üstünlük olarak anlattık. Yazık ya, peygambere
Peygamberi Allah'ın ne derse yanına getir.
sen peygambere övüyor musun, yeriyor musun? Namaz kılarken peygamberimizin önünden bir çocuk geçmiş, peygamberimiz bir bakmış çocuk felç olmuş.
Böyle bir peygamber var mı?
Yok.
Zalim, yani zalim.
Bunu ne olarak anlatıyor Yüksel abi? Mucize olarak anlatıyor. İşte peygamberin gücü buna yeter. Ha, ayağın dikkat kal.
Sadece
Bu kadar basit bir düşünce. Bakın onunla ilgili size bir örnek okuyacağım. İsra suresinin 90 ve 93. ayeti. İnşallah sıkılmıyorsunuz.
Hayır.
Ve dediler ki sen bize yerden bir menba, pınar çıkartmadıkça. Allah Resulüne diyorlar ki biz senin Resul olduğuna inanmamız için yerden bir pınar fışkırtacaksın. Rivayet kültürü ne yaptı abi? Allah Resulü beş parmağından sular akıttı.
Evet. 300 kişi abdest aldı yapıyor.
Bak Mekkeli müşriklerin isteklerini rivayet kültürü Allah Resulü'nün vefatından yüzlerce yıl sonra nasıl yerine getirmiş bakın anlayın. Çünkü Mekkeli müşrikler basit düşünüyor. Bir olağanüstülük görse inanacak. Olağanüstülük zaten gayb perdesini kaldırıyor. Daha inanmana gerek var mı? Meleği gördükten sonra meleğe iman olur mu? Bak devam ediyoruz. Sana asla inanmayız. Sen bize yerden bir pınar fışkırtmadıkça sana asla inanmayız. Bizim Müslümanlar da inanmıyor. Neye ihtiyaç duyuyorlar? Mucizeye. Ya diyor ki bak benim Resulüm hiç mucize göstermemiş. Ben buna iman ediyorum. Sen mucize gösteren bir Resul'e iman ediyorsun. Kimin imanı daha kuvvetli? Benim imanım daha kuvvetli. Yani çok basit yani. Ha. Nasıl böyle algı ters düz olmuş anlayamıyorum. Ve senin hurma ve üzüm bağlarından bir bahçen olsun. Ne oldu? Savaştan önce bir kase hurmayı Allah Resulü 10 kase yaptı. Bir ordu o kaseden 7 kase bitmedi. Niye? Allah Resulü'nün hurmalığı var arkada. Ya yok böyle bir şey arkadaşım. Bir yanda hendek kazarken açlıktan karnına taş bağlayan Resulü anlatacaksın. Bir yanda bir bardak sütü 1000 bardak yapan Resulü anlatacaksın. Gelen sütü içiyor, kaseden içiyor, bitmiyor. Sıraya giriyor sahabe. Hurmayı yiyor, bitmiyor. İşte hurmadan bir bahçen olmadıkça. Bak görüyor musun abi nasıl oturuyor? Öyle ki onun aralarından fışkıran akan nehirler akıt. Veya iddia ettiğin gibi semayı parça parça üzerimizden düşürürsün. Semayı parçala. Mekkeli müşrikler Allah Resulü'nün semayı parçalamasını istedi. Bizimkiler ne yaptı? Ayı parçaladı. <laughs> Görüyor musun? Ne gerek var sanki buna ya? Ayı parçalamasa sen iman etmeyeceksin mi? Bu kadar ham mı senin imanın? Bu kadar çocuksu mu? Şimdi bak Mekke'de inen ayetlerde Allah cehenneme atar, cennete atar. Hani bir çocuğa verirsin ya, oğlum yaparsan şeker veririm, yapmazsan dayak atarım. Mekke'deki ayetler böyle. Medine'de ne? Allah sever, Allah sevmez. Rıdvanullah, rıza-i ilahi. Bakın aşama kaydediyor. Çünkü iman aşama kaydediyor. İman çocukluktan çıktı.
Yunus'un dediği gibi hani cennet cennet dedikleri birkaç huri, birkaç saray değil mi? İsteyene ver onu. Bana seni gerek seni.
İmanın en üst derecesine ulaşmış.
Tabi rıza-i ilahi, cemalullah. Benim ödülüm o. Benim evim zaten saray gibi dünyada. Benim zaten o nimetlerin çoğuna ulaşmış. Yani bu haşa Allah'ın verdiği nimetleri küçümsemek değildir. Bu imanın artık bir kemal noktasına gelmesidir. Artık benim derdim ne? Allah beni sevsin yeter. En büyük kayıp onun sevgisini kaybetmek. İşte asıl iman bu. Üst nokta. Allah Resulü vefatına ne diyor? Refikul ala değil mi? Ala olan dostların mekanına çıkmak istiyor. Meyveler, üzümler onları istemiyor.
Derdi o değil yani.
Derdi o değil. Değil mi? Neyse devam edelim. Ve Allah'ı semayı üzerimizde parça parça etmedikçe ve Allah'ı ve melekleri açıkça karşımıza getirmedikçe. Ne yaptılar? Cibril hadisinde Cibril aleyhisselam çölün içinden geldi, dizleri dizlerine değdi, sorular sordu, doğrudur dedi. Bu böyle midir? Peygamber cevap veriyor, doğrudur diyor. Ne yaptılar sahabe? Cibril'i açıkça karşılarında gördüler değil mi? Mekkeli müşrikler ne istiyor? Melekleri karşımıza getirmedikçe. Ne farkı var? Rivayet kültürü baş üstüne diyor, hemen yerine getiriyor. Ve senin altından bir evin, çok zengin olacaksın. Peygamber dediğin şu iki şehrin en zengini olmalı değil mi? Öyle bir düşünceleri var. Allah diyor sen fakirdin, biz seni zenginleştirdik. Maddi durumu tam tersine çeviriyor Duha suresinde değil mi? Sen diyor fakirdin, biz seni zenginleştirdik. Aslında Allah Resulü'nün maddi imkanları daha da azaldı. Hazreti Hatice kilolu bir bayanken bir deri bir kemik vefat etti.
Servetini harcadı.
Yani servet değil Allah'ın asıl zenginlik dediği.
İman olarak.
Ya işte farklı bakış açıları farklı. Altından bir evin olsun veya semaya yüksel. Allah Resulü'nü semaya yükseltmek lazım. Ne yapalım abi? Miraç yapalım.
Miraca gidelim.
Peki Miraç'ta ne olsun? Bize Bakara suresinin son 3 ayetini getirsin. Mekkeli müşrikler ne istiyor biliyor musunuz? Bakın. Bize okuyacağımız bir kitap indirmedikçe. Bakara suresinin ayetleri geliyor. Namaz 5 vakite iniyor. Ya.
Yetki geldi.
Bakın görüyor musunuz? Bak Mekkeli müşriklerin istekleri nasıl karşılanıyor. Eğer diyor sen bize okuyacağımız bir kitap getirmezsen bu yükselişini, miracını da asla kabul etmeyeceğiz, inanmayacağız. De ki Allah Resulü'nün bu tavır, bu düşüncelere dediğine bakın. Allah diyor ki bu senden mucize bekleyenlere de ki, çok önemli. Bu mucize anlatanlara bunu demek lazım. De ki benim Rabbim Subhan'dır. Yani böyle çocuksu şeylerle uğraşmaz. Münezzehtir, beridir. Bırakın bu hamlıkları.
Subhan olan Rabbim kendi muradını gerçekleştirmek için sünnetullahını bozmaz. İhtiyacı yok çünkü. Ben beşer Resul'den başka bir şey değilim. Bitti. Aa, nokta. Ben de sizin gibi bir beşeri.
Yaratılmış.
Hepsi bitti. Ya bütün rivayetleri vur. Maalesef müşriklerin mucize istekleri zamanla Müslümanlar tarafından yerine getirilmiş. Hz. Muhammed Aleyhisselam çevresindekilere mucize isteklerini, çevresindekilerin bu mucize beklentilerini yerine getiremediği için çok zorlanıyor. Bakın bunu Kur'an-ı Kerim'den okuyacağım size. Bakın ben hak nebiyim. İnsanlara bunu ispat etmeye çalışıyorum. İnsanlar benden mucize istiyor.
Evet.
Peygamberimiz mucize göstermek istemiş. Çok arzulamış. Nereden okuyoruz?
Baskıdan dolayı.
Tabi. Bunu Enfal suresinden okuyoruz. Bakın Enfal, En'am suresinin 35. ayeti. 35, 36, 37 okuyorum. Onların yüz çevirmeleri. Niye yüz çeviriyorlar Allah Resulü'nden? Mucize göstermediği için. Bak onların yüz çevirmeleri sana zor gelirse, zor geliyor. Allah Resulüne çok zor geliyor. O zaman eğer senin gücün yetiyorsa yerin dibine bir tünel açmasını veya semaya bir merdiven kurmasını iste. Yok, kendisi yapacak bunu. Yani yerin dibine bir tünel açacak, semaya bir merdiven koyacak. Niye koyacak? Oradan bunlara bir mucize getirecek. Gücün yetiyorsa eğer. Bak. Böylece onlara bir ayet, parantez içerisinde mucize getir. Allah dileseydi elbette hepsini hidayet üzere toplardı. Yani bir tane mucize Allah dileseydi hepiniz tek bir ümmet yapardı başka bir ayette. Değil mi? Allah'ın muradı bu değil ki. Artık sakın cahillerden olma ey Muhammed. Uyarıya bak abi. Hadi gücün yetiyorsa git merdiven kur, çık gökyüzünden bir mucize getir. Yerin dibine tünel aç, bir mucize getir bunlara. En'am 36. Davete ancak işitenler icabet eder. Mucize görenler değil, işitenler icabet eder. Ve Allah ölüleri diriltir hesap gününde, sonra ona döndürülürler. 37'yi okuyorum. Ve ona Rabbinden bir mucize ayet indirilse olmaz mıydı dediler. Buradan ne anlıyoruz? Peygamber Efendimiz'e bu manada bir harikuladelik kesinlikle olmamıştır. Ona Rabbinden bir ayet mucize indirilseydi olmaz mıydı dediler. Muhakkak ki Allah bir mucize indirmeye kadirdir. Ve lakin onların çoğu bunu bilmezler. Yani Allah sizin mucizeyle iman etmenizi istemiyor. Mucize olmadan iman etmenizi istiyor. Çünkü makbul iman bu. İlahi yasalarda hiçbir boşluk yok ki bu boşluğu olağanüstülüklerle, harikuladeliklerle dolduralım. Ya. Rabbimizin gösterdiği olağanüstülükler, mucizeler, gayip perdesinin kalkmasına ve imanın geçersiz kılınmasına, imtihanın bitmesine sebep olduğu için mucizeler Rabbimizin katındadır.
Ankebut 50-51'i okuyup dersimizi bitirelim. Dediler ki ona Rabbinden mucizeler indirilseydi ya. De ki mucizeler ancak Allah'ın katındadır ve ben apaçık bir uyarıcıyım. Kendilerine okunan kitabı sana indirmiş olmamız onlara mucize olarak yetmedi mi? Bize yetti Rabbim.
Evet.
Yetmeyenler düşünsün.
Evet.
Şüphesiz bunda inanan bir kavim için rahmet ve öğüt vardır. Rabbim bu rahmet ve öğütü alanlardan eylesin bizleri.
Amin.
Rabbimizin koyduğu kanun ve kurallara saygılı, hayatı daha gerçekçi anlayan ve yaşayanlardan eylesin bizleri. Tasavvurumuzdaki bu ayrıcalık ve adam kayırmacı din anlayışından bir an önce kurtularak helak olan evvelkilerin akıbetini, sünnetini bizlerden uzak eylesin. Hayalperestlikten kurtularak sünnetullah'ı anlamış, hayatı ciddiye alan muttakilerden olma arzusu ve fiili duamız olan bu dersimizi dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Bu en çok sorulan sorulardan birisidir. Malumunuz peygamberlik ve mucize iç içe gösterilen kavramlardır. Peygamberimiz mucize göstermemiştir. Daha doğrusu Kur'an'dan başka Hazreti Peygamber'in bir mucizesi yoktur. Aslında bu soruyu net olarak anlatabilmem için mucize kavramına ne anlam yüklediğimizi bir iki kelimeyle özetleyeyim. Klasik kelamcılar mucizeyi peygamberliğin risaletinin, yani peygamberliğin veya risaletin delili olarak sunarlar. Bu bağlamda Hz. Musa'nın, Hz. İsa'nın kendi el maharetleriyle gösterdikleri bir takım mucizelerden bahsedilir. Mesela Kur'an Hz. Musa'nın elini göğsüne sokup çıkardığı zaman elinin beyazladığından bahseder. Yani bu onun risaletinin delili anlamındadır. Müşrikler de bu ayetleri öğrenince Peygamberimize senin nübüvvetinin delili nedir diye sorarlar. Buna da Kur'an-ı Kerim okuduğu vahiyler size yetmiyor mu diye cevap verir. Ankebut 50-51'de. Dolayısıyla da bu ayetten hareketle baktığımızda Peygamberimize herhangi bir Kur'an'dan başka herhangi bir mucizenin verilmediğini görüyoruz. Aynı şekilde zaten İsra suresinin 59. ayetinde de çok açık bir şekilde Peygamberimize mucize verilmediğini gösteriyor. Bu itibarla risaleti ispat anlamında Peygamberimizin Kur'an'dan başka hiçbir mucizesi yoktur. Bu cümlemden şöyle de bir anlam çıkmasın. Demek ki risaleti ispat anlamında mucizesi yoksa başka mucizeleri vardır. Hayır arkadaşlar, Peygamberimizin diğer peygamberler gibi mucize gösterdiğini Kur'an'dan delille asla ortaya koyamayız. Peygamberimizle ilgili niçin bu kadar mucize anlatılır? Sebebi şudur arkadaşlar. Önceki peygamberlerin bir takım mucizelerinden Kur'an-ı Kerim bahsettiği için ve peygamberimizle ilgili de herhangi bir okuduğu vahiyden başka mucizeden söz etmeyince bu sefer Geleneksel ulema bizim peygamberimizin adeta onlar karşısında eksik kaldığını düşünerek bu eksikliği de vahiy ile gideremediği için rivayetlerle bir takım iddialar ortaya atmışlar ve böylece peygamberimizin de onlar gibi mucize gösterdiğini iddia etmişlerdir. Bundan ibarettir. Malumunuz ben mucize konusunu çalışmış birisiyim ve orada benim karşıma çıkan en enteresan hususlardan birisi, ilk kaynaklarda peygamberimizin mucize gösterdiğinden bahsedilmez. Peygamberimizin mucizesinden bahsedilmez çünkü daha mucize kavramı yoktur. Mucize kavramı bir daha 2. asırdan itibaren kelamcılar Kur'an'ın icazı, muciz bir kitap olduğunu iddia etmeleriyle birlikte ortaya attıkları bir kavramdır. Ve bundan sonra bu Kur'an'ın icazı kavramı Peygamberimizin de mucize gösterdiği gibi bir iddiaya dönüştürülmüş.
Bizim ayet göndermemize mani olan şey ancak evvelkilerin onu yalanlamış olmalarıdır. Şimdi maalesef ayetin bu kısmı da hemen Hz. Muhammed zamanına alınıyor ve Hz. Muhammed'in sanki mucize göstermemesinin sebebinin onların yalanlama olduğu, o eskilerin yalanlamış olduğu ileri sürülüyor. Çok mantıksız bir gerekçedir bu. Şimdi siz ayetleri Semud kavmi, Ad kavmi yalanladı diye Semud kavmine göstermeyecek misiniz? Semud kavmi yalanladı diye Hz. Musa göstermeyecek mi? Böyle bir gerekçe olur mu? Yani biz Semud kavmine bir ayet gönderdik, onlar yalanladı, olsun. Biz İsrailoğullarına Hz. Musa'yı gönderdik. Biri milattan önce 2000'lerde yaşamış, biri milattan önce 1300'lerde yaşamış. Hepsi birbirini tanıyor. Hz. Musa'yı da mı yalanladılar? Hz. Musa birçok mucize gösterdi ama Hz. İsa'ya gene mucize verdik. Yani bu kuralı siz işlettiniz, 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 geldi son Resul Allah Resulü'nde mi bu kural iptal oldu? Önceki kavimlerin mucizeleri yalanlaması yeni mucize göndermeye niye engel olsun ki? O adamlar mucizeye tanık olmamış ki. Şimdi dedelerine siz mucize gösteriyorsunuz. Torunlar daha dünyada değil ki. Görmemiş ki o mucizeyi. Eğer mucize olarak bunu meğerlendirecekseniz torunlara da mucizenin gösterilmesi lazım. Mantık hatasını fark edebiliyor muyuz bilmiyorum. Fakat bakın burada anlatılan bambaşka bir şey. Öncelikle mucize demiyor. Mucize zaten Arapça bir kelime. Burada ayet diyor ya. Yani alamet, işaret. Bizim ayet göndermemize mani olan şey, bizi men eden şey. Evet, aynen men diyor. O evvelki ümmetlerin gönderdiğimiz ayetleri, alametleri yalanlamış olmaları. Şimdi ne anlayacağız buradan? Çok net. Öncekilerin suçu sonraki nesillere fatura edilebilir mi? Hayır, edilemez. Kaldı ki Allah tecrübe ederek mi öğreniyor? Haşa. Yani bu öyle bir mana çıkıyor. Hz. Muhammed'e niye mucize göndermedi? Çünkü Allah tecrübe etti bunu. Allah sanki zamanı bilmiyor, geleceği bilmiyor. Onlar yalanladı. Ben bunu tecrübeyi bilgi olarak haşa öğrendim. Daha size vermeyeceğim.
Çok muazzam mantık hataları. Kur'an hataları. Kur'an'ın geneline uymayan bir yorum. Öncekiler yalanlamasaydı ben torunlarını da uyaracaktım mı diyor burada. Öncekiler yalanlamasaydı ben torunlarına da ayet gönderecektim mi diyor. Hani hiç kimsenin yükü bir başkasına yüklenmezdi. Herkes kendi yaptığı günahı çekerdi. Bu Hristiyan doktrinini destekleyen bir yorum oldu. Atanız Adem hata yaptı. Hata yaptığı için de ben size ayet göndermiyorum. Hayır, bu sorulara klasik tefsir bakışıyla izahlar getirilemez. Mümkün değil. Evvelkilerin ayetleri yalanlaması ne demek? Onlar yalanladılar ve helak oldular. Helak oldukları için yeni ayetler alamadılar. Bu yalanlamaları onların yeni ayet almalarına engel oldu, mani oldu. Böyle bir sonla tarih sahnesinden silindi gittiler demiş oluyor. Ey Mekkeliler! Hz. Muhammed'le birlikte Medine'ye hicret etmezseniz siz yeni ayet alamayacaksınız. Ayetleri yalanlamış olacaksınız ve yeni ayetleri alamayacaksınız. Resul de eğer sizle birlikte gelmezse o da ayetleri yalanlamış olacak ve burada öldürülecek, helak olacak. Ve yeni ayetler alamayacaksınız. Bizim ayet göndermemize engel olan bir konjonktür oluşacak diye bir uyarıda bulunuyor. Yani gelin Kur'an'ın inişine şahit olun. Allah'ın ayetlerinin nasıl hayatla tasdik edildiğini gözlerinizle görün. Hani ayetlerinden bir kısmını göstermek için yürüttü diyordu ya ilk ayette. Gelin ayetlerin hakikat olduğunu görün. Malı, mülkü, evladı, çoluğu, çocuğu tercih ederek bu ayetleri yalanlamayın ki gelecek olan ayetleri de görmüş olun. Ayetlerin inişi devam etsin. Resul ölür veya öldürülürse diyor. Yani öldürülürse ayetler daha gelmeyecekti, kesilecekti. Evet, bu bakışla ayeti tekrar okuduğumuzda sonuç şöyle oluyor. Evvelki ümmetlere, kavimlere bizim yeni ayetler göndermemize mani, engel olan şey o evvelki ümmetlerin sadece o gönderdiğimiz ayetleri yalanlamış olmalarıdır. Eğer eski ümmetler bu ayetleri yalanlamış olmasalardı tarih sahnesinden erkenden elin bir azapla silinip gitmeyeceklerdi. Hayatlarına devam edeceklerdi ve salih peygamber içlerinde yaşadığı sürece ayet almaya devam edeceklerdi. Bu kadar basit. Bakın bu da bir vesiledir.